Evet arkadaşlar, dün paylaştığım videoya istinaden yorumlarda sorular sormuşlar. Hani detaylarıyla ilgili, plaka, ruhsat işleriyle ilgili süreç nasıl oldu? Onu böyle kısaca biraz detaylandırıp anlatayım. Şimdi biz arabayı ben şeyden aldım. A101'in uygulamasından aldım. Gece 12'de bir saat uğraştık hanımla beraber. Olmadı. Sayfa bir türlü olmadı. Tam umudu kesip kapatmak üzereyken son bir kez denedim. Şansa sayfa açıldı ve satın aldım. Satın aldıktan sonra yaklaşık 1,5 hafta sonra araç geldi. Servis aradı bizi. Aracınız geldi diye. Gittik aracı teslim aldık. Ama ruhsat plaka henüz yoktu. Aracı eve getirdik. Ben plaka olmadan okula gidip gelmeye aralardan gittim geldim kullandım arkadaşlar. Yalan yok. Sonra yaklaşık 2 hafta sonra A101'den işte 2 hafta sürmedi gerçi. Fatura daha erken geldi. Faturası geldi. Orada şase numarası, motor numarası zaten hepsi yazıyor. Gerçi araçta da şey var. Şöyle kenara yapıştırdım ben. Barkodlar var. Onlarda da şase numarası falan yazıyor. Ayrıca arkada koltuğun altında küçük bir kapak var. Orayı açtığınız zaman da şase numarası yazıyor. Neyse, fatura geldi. Sonra birkaç gün sonra mail geldi. A101'den tescil işlemlerinin halledilebilmesi için aracınıza sigorta yaptırın diye. Ondan sonra sigortayı yaptırdık. A101'e mail attık. Mail attıktan 2 gün sonra falan belgeler geldi arkadaşlar. Pardon, belgeler gelmeden önce plaka belli oldu ertesi gün. Plaka belli olduktan sonra 2 gün sonra da belgeler geldi. Şimdi plaka belli olduğunda ruhsat çıkartanlar oldu. Hani noterde işte E-Devlet'te gözüküyor. Plakam bu diye. Ben uğraşmadım. Belgeleri bekledim. Belgeler geldikten sonra da noterden ruhsatı çıkarttım. Ondan sonrasında da trafik neydi? Şoförler odası. Evet. Şoförler odasının plaka basım yerinden plakayı bastırdık. Şimdi bu süreçte nereye ne verdik? Şimdi sigorta yaptırırken Ben arabayı kendi üzerime değil eşimin üzerine almıştım. Kendi üzerime alsaydım belki biraz daha uygun çıkardı ama artık öyle oldu. 6500 lira sigorta ödedik. Sigortayı şimdi plaka belli olmadan nasıl yaptırdınız derseniz işte o gelen faturada şase motor numarası var. Arkadaşlar onunla sigorta yaptırabiliyorsunuz. 6500 liraya yaptırdım ben. Sonra plaka belli olup ruhsat çıktıktan sonra onu sigortacıya yolladım. Sigortacı plakayı o sigortaya, trafik sigortasına tanımladı. Bunu yaptıktan sonra da bir 500 küsür lira geri iade oldu sigorta firmasından. Yani sigorta 6000 liraya gelmiş oldu. Onun dışında notere 1613 lira mıydı? 1600 küsür lira eşim ödedi işte. O çıkarttı ruhsatı, ben yoktum. 1600 küsür lira o notere vermiş ruhsat için. Plaka basım yerinde de 850 lira ödedik. Masraflar bunlar oldu işte. Süreç bu şekilde işliyor. Önce işte araç teslim ediliyor. Sonra faturası gönderiliyor. Sigorta yaptırıyorsunuz. Ve o sigortanın evrağını A101'e mail atıyorsunuz. Ondan sonra plaka belli oluyor. Plaka belli olduktan sonra da belgeler geliyor. Belgelerle ruhsat ve plakayı çıkartıyorsunuz. Süreç bu şekilde. Ücretler de söylediğim gibi. Bunun dışında şöyle bir şeyi netleştirelim. Ben YouTuber değilim arkadaşlar. Ben öğretmenim. Bunu benim kendi aracımda var. Bunu eşim kullansın diye aldım. Ama daha çok ben kullanıyorum şu ara. Ben de sevdim. Hani YouTuber değilim, işte etkileşim kasma yok, video izlenme, yorum, ıvır zıvır böyle şeylerle çok şeyim yok, işim yok. Sadece burada hani insanlar merak ediyor, almak istiyorlar ya da alanlar işte süreç hakkında belirsizlik var, biraz bekliyorlar, panik halindeler falan. Hani bir insanlar bilgilensin diye böyle video çekiyorum. Teknik şeylerle ilgili çok hani bir sürü video var. Onları YouTuber'lar var. Onlardan izlersiniz. Benim amacım burada hani işte günlük kullanımda nelerle karşılaşıyoruz falan. Neler oluyor onları böyle çekip paylaşmak. İnsanlar bilgilensin. Yani İlk defa arabası olanlar var. İlk arabası olanlar var. Tek arabası olanlar var. Hani ben ikinci araba olarak şehir içinde kullanayım diye aldım. Tek arabası olanlar var falan, merak ediyorlar. Dediğim gibi ben de hani sırf onlara yardımcı olmak için böyle video çekip paylaşıyorum. YouTuber değilim. O yüzden böyle hani saçma sapan yorumlar yapmayın. Hani benim etkileşim derdim olmadığı için çok özür dilerim ama siktiri çekerim. Siktir git oradan derim yani. Hani senin yorumunla falan uğraşamam derim. Ben burada insanlara bir şeylere hani yardımcı olmak için uğraşıyorum. Öyle geri zekalı gibi salak salak yorumlar, işte bu arabayı mı aldınız? Bu o paraya bu mu alınır? Gider bir Şahin alırım. Yok bilmem ne alırım. Toros alırım. Siktir git o zaman al Toros'unu. Ben de sana mı diyeyim yani o paraya Toros mu alınır? 35-40 yaşında 50 yaşında arabaya para mı verilir diyeyim yani. Hani o yüzden böyle salak salak şeylere girmeyin. Beni de germeyin. Ben hani ağzımı bozabilirim. Çok özür dilerim. Bozdum da zaten. Kusura bakmayın ama hani böyle salak yorumlar olduğu zaman sinirleniyorum. Neyse. Anlatacaklarım bu kadar.